Aa, benim oğlum kaymış. Sen oradan mı kaydın? Ah, birisi geliyor. Gel gel gel, yüzüne çarpar, gel gel. Ela gel, Ela gel. Geliyor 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 geliyor. Aa, anda Ela geldi. <laughs>
Çok eğlenceli lan. Anne ben buradan kalacağım buradan.
Rüzgar. Burası sana göre değil oğlum. Oradan kayma. Tamam mı? Yavaş git.
Anne! Anne çok hızlı geliyor. İmran abla Bilay getir buraya. Gelsin Bilay buraya.
Rüzgar. Rüzgar. Oğlum buradayım.
Buradayım.
Ben de buradayım. Rüzgar devam et, devam et.
Belinay gel. Bir artık. Belinay gel.
Rüzgar neredesin? Hadi kay buradan oğlum. Rüzgar gel. Gel buradan kay, ben seni tutayım oğlum hadi. Gel. Rüzgar hadi kay. Hayır ben senin elinden tutamam, çok yüksek, gel. Gel ben seni tutacağım buradan, gel.